Bu dersimizde bir arzuhal okuyacağız. Bir arz belgesi. Evet, gördüğünüz gibi nesihatlı, gayet açık bir belge. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Evet, arzı burada bitiyor. Bitişik gibi yazılmış. Arzı bende i, şurası hemze, bende i bir miktar oldur ki. Arzı bende i bir miktar oldur ki. Bir miktar burada değersiz, kıymetsiz manasında. Normalde bir olumsuzluk eki olarak miktarda sayı, yani sayısız manasına gelebilecek mana kelime iken burada değersiz, kıymetsiz manasında bir ifade. Değersiz hizmetkarınızın arzı budur ki gibi bir manaya gelebilecek bir giriş cümlesi. Şevketlü, kerametlü, inayetlü, mehabetlü, kudretlü. Ondan sonra bu kısım boş bırakılmış. Yukarıda bir padişahım kelimesini görüyorsunuz. Normal şartlarda padişahım buraya gelmesi gerekirken padişahım, padişahın makamına hürmeten ne yapılmış? Yukarı yazılıyor. Keza daha önceki metinlerimizde Hu'nun ya da Hüve'nin metinin sayfanın en başına yazıldığını, yani Allah ismine hürmeten en yukarı yazıldığını ifade etmiştik. Tabi bu metnin de en tepesinde yine bu Hu var ama orayı okumadık. Bu belgede orası yok. İşte padişah da ya da vezirler için sultanım kelimesi de onların makamlarına hürmeten ilk satırda geçtikleri zaman şöyle boş bırakılıyor ve yukarı yazılıyor olduğu kısım. Daha sonra eğer devam edecek olursa kelime, cümle şöyle devam ediyor. Böyle bir yazım, imla şekli var arkadaşlar. Evet, arzı bende-i bir miktar oldur ki şevketlü, kerametlü, inayetlü, mehabetlü, kudretlü padişahım.
İstanbul'da Seyyid Ömer mahallesinde, İstanbul'da burası Seyyid Ömer mahallesinde, Ömer Amr diye de okunabilir, yazılabilir ama Seyyid Ömer daha bir yakışan. Keza Amr da bu şekilde yazılır arkadaşlar. Bilgi olarak söyleyeyim. Mahallesinde, şurası D da eki, mahallesinde vaki yani olan, sabıka İstanbul Kadısı, İstanbul burada genelde kelimelerin bir sonraki kelimeyle bitiştiğini görüyoruz. Katibin keyfi diyelim. Bir kelimenin son harfi diğer kelimenin ilk harfiyle bitişmiş ekseriyetle. İstanbul Kadısı, evet burada Y harfine bir sonraki isim Hüsam Efendi Camii'nin, Hüsam'la bitişmiş şurada. Hüsam Efendi Camii'nin, evet Efendi Camii'nin hitabeti mahlule. Evet, caminin hitabet kısmı mahlule yani boş olmağla, evet, erbabı istihkaktan, erbabı istihkaktan yani o işe layık, hak eden kişilerden olan müteveffa, vefat etmiş hatibin babası, demek hatip vefat etmiş. Evet, şurada hatip vefat etmiş. Hatibin babası demek muhtemelen gençken vefat etmiş. Hatibin babası Eşşeyh Abdurrazzak. Evet, babası da şeyhmiş. Eşşeyh Abdurrazzak Halife'ye, evet, Abdurrazzak Halife dedi. Buradaki halife bildiğimiz herhangi bir İslam halifesi manasında değil, bir nev efendi manasında saygı ifade eden bir kelime arşivlerde sıkça karşımıza çıkıyor. Bunu da ifade edeyim. Abdurrazzak Efendiye kelimesini değil de Abdurrazzak Halife'ye gibi tabirler kullanılıyor. Burada da Hatib'in babası Eşşeyh Abdurrazzak Halife'ye sadaka ve ihsan, evet şu cezim sanki h harfi imiş gibi gözüküyor ama cezim, sadaka ve ihsan buyrulmak babında, da eki babında inayet ricasına, inayet ricasına nazırı vakıf, Evet, Nazır-ı Vakf İstanbul Kadısı Efendi arz eder. İstanbul Kadısı'nın bir ricasıymış padişahtan ilgili yere kim gelsin? Abdurrazzak Halife gelsin. Şeyh Eşşeyh Abdurrazzak Halife gelsin. Zaten önceki görevli kişi de Abdurrazzak Halife'nin oğlu imiş, vefat etmiş. Ol babda, evet, ol babda emru ferman, emru ferman, şevketlü, kerametlü, inayetlü, mehabetlü, kudretlü padişahımındır. Evet, padişahtan bir caminin hitabet makamı için bir talepte var. İlgili görevli kişi, asıl görevli kişi vefat etmiş ve o görev boş kaldığından padişaha falanca kişi geçebilir mi diye bir talepte bulunuyor ve da Hattı Hümayun dediğimiz bir kısım var. Padişahın ilgili belgeye not düşmesi. Bazen bu padişahın kendi hattıyla da olabilir. Bazen yanında birine de yazdırmış olabilir. Özellikle vezirlerine ya da varsa yanında bir katibi ona da yazdırmış olabilir. Burada ne yazıyor efendim? İzni Hümayunum olmuştur. Yani Abdurrazak Efendi'ye gerekli izin verilmiş. Efendim, izni Hümayunum olmuştur. Bu belgenin üstünde idi. Niye en son okuduk? Çünkü öyle olması gerekiyor. Önce bir talep var, bir istek, arzu var ve bu padişaha sunuluyor. Ondan sonra onun mukabilinde padişah efendi de ben işte verdim ya da izni hümayunum olmuştur ya da ihsanım olmuştur gibi cümlelerle not düşülüyor. En başta bunu okusaydık bir manası neyi ifade ettiğini anlayamayabilirdik. Bu cihette belgeleri okurken nasıl ilk başta hangisi yazıldıysa en evvela onu okumak gerekiyor. Bir de belgeyi hızlı bir şekilde okuyalım arkadaşlar. Arzı bende-i bir miktar oldur ki şevketlü, kerametlü, inayetlü, mehabetlü, kudretlü padişahım.
İstanbul'da Seyyid Ömer Mahallesi'nde vaki sabıka İstanbul Kadısı Hüsam Efendi Camii'nin hitabeti mahlule olmağla erbab-ı istihkaktan müteveffa hatibin babası Eşşeyh Abdurrazzak halifeye sadaka ve ihsan buyurulmak babında inayet ricasına Nazır-ı Vakf İstanbul Kadısı Efendi arz eder. Ol babta emrü ferman, şevketlü, kerametlü, inayetlü, mehabetlü, kudretlü padişahımındır. Ve en sonunda da gelen ama en üstte yazılan izin cümlesi İzni Hümayunum olmuştur. Teşekkür ediyorum. Bu belgemiz de böyleydi. Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında YouTube'da Zafer Şık kanalı olarak verdiğimiz bir dersin daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun.